Affedersiniz ama bu konuşan Amon muydu?
Görmedin mi?
Gördüm tabii ama bir taş parçası konuşamaz.
Amon bir taş değil. O bu şekilde görünen bir ruhtur.
Beni bağışlayın.
Amon kimseye muhtaç olmayan güçlü bir tanrıdır.
Ama ben onun çeşitli şeylere ihtiyaç duyduğunu gördüm. Onun dinlenmeye ihtiyacı vardı. Onun takılara, elbiselere ve yıkanmaya da ihtiyacı vardı. Hatta hareket etmek için bile kahinlerin yardımına muhtaçtı. Kendini koruyacak gücü bile yoktu. Başkalarının yardımına muhtaçtı. Onun bir yere, bir mekana ve daha birçok şeye ihtiyacı vardı.
Yürüyebilen, yıkanabilen ve süslenebilen bizler Amon'dan daha mı güçlüyüz yani Yuzarsif? Bunu söyle bana.
Değil miyiz?
Karşısında kendimi çok aciz hissettim. Görünümü çocuk ama zekası çok büyük. Birçok sorusuna cevap veremedim doğrusu. Verdiğim cevaplar benim kendimi bile ikna etmedi. O gerçekten çok akıllı bir çocuk. Duysan sen de inanamazdın.
Endişelenme. Onu yanımda tapınağa götürüp ona her şeyi öğreteceğim.
Daha açık konuşayım. Amon'a karşı beni gerçekten şüpheye düşürdü.
<laughs> Şuna avcı avlandı desene. <laughs> Yemek nerede kaldı? O kadar açım ki bir öküzü tek başıma yiyebilirim. <laughs>
Yemek hazır efendim.
Arabam hazır mı?
Evet efendim.
Onu yanında götürmek zorunda mısın?
Evet. Amonute'nin ondan haberi var. Onu hem Amonute'ye hem de tapınağa götüreceğim.
Bir yararı olacağını sanmıyorum. O basit bir çocuk değil.
O yaşlı ağaçlar gibi katı değil. Bükülebilir, kolayca uyum sağlayacaktır. Onunla konuşursam Mısır dininin yüceliğini ve kutsallığını da anlayacaktır.
Yüzarsifimiz hazır mı bakalım?
Ekselans Potifar'ın buyruklarına itaat etmeye hazırım.
Yüzarsif, araba tehlikelidir. Kendine dikkat et.
Baş üstüne.
Bir şey olmaz. Endişelenmeyin. Onu yanımda tutacağım.
Siz de kendinize dikkat edin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.